Safra kesesi taşları bazen sarılıkla karşımıza çıkabilir. Bunun sebebine bakacak olursak eğer, karaciğer yaptığı safrayı ana safra yoluyla bu şekilde 12 parmak bağırsağına boşaltır. Bu yola safra kesesi de ince bir kanalla birleşir ve ortak bir kanal şeklinde 12 parmak bağırsağına safrayı boşaltırlar. Safra kesesindeki taşlar ufak boyutlu ise, yani safra kanalından geçecek kadar küçük boyutlu iseler, buradaki milimetrik taşlar bazen bu kanaldan geçip şu ana kanalın içerisine düşebilir. İşte bu ana kanalın içerisine düştüğünde bizi iki akıbet beklemekte. Ya bu taşlar buradan ince bağırsağa, 12 parmak bağırsağına düşerler ya da gelip burada bu yolu tıkarlar. İşte bu yolu tıkadıklarında karaciğerin ürettiği safra bağırsağa boşalamayacağı için kana karışır ve sarılıkla karşımıza çıkar. Bu pozisyonda o taşları oradan alarak sarılığı gidermek gerekir. Bunun için de mideden endoskopik olarak ilerlenerek bu kanalın 12 parmak bağırsağına döküldüğü ağza gelinir ve oradan özel aletlerle buradaki taşlar çıkarılır ve bağırsağa dökülmeleri sağlanarak veya buraya bir stent konarak sarılık giderilir. Hastanın bu problemi düzeldikten sonra da safra kesesini ameliyatla çıkarmak gerekir.